Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün dana kemiği suyu yapmanın püf noktalarından bahsedeceğim. Öncelikle büyük ilikli bir kemik elde ediyoruz ve bunu eğer testeremiz varsa testereyle kesiyoruz veya satırımızla kırıyoruz. Kemik suyu yapmaktaki amacımız bu kemiğin içindeki şu görmüş olduğunuz güzel iliği çıkartmak ve onun suya karışmasını sağlamak ve daha sonra da bu çıkan suyu yemeklerde kullanmak, soslarda kullanmak. Bunu yaparken dediğim gibi dikkat edeceğim şey güzel iliği bol bir kemik bulmak, dana kemiği. Kuzu kemiği suyundan da yapabiliriz ama kuzu kemiğinin yağlı olduğundan dolayı ve daha fazla kokusu olduğundan dolayı çok fazla kullanılması tercih edilmiyor ama kullanılabilir. Aynı şekilde tavuk kemiği de kullanabiliriz. Dana kemiğimizi bu şekilde öncelikle soğuk suyun içinde bekletiyoruz. Bu sayede içinde kalan kan parçacıkları suya kendini bırakıyor. Böylelikle kemik suyu yaparken de daha temiz bir kemik suyu elde etmiş olacağız. Bunun yanı sıra kemikle beraber kullanacağımız bir takım aromatik sebzelerimiz var. Bunlar da soğan, havuç, kereviz sapı, biraz sarımsak. Onun yanında da baharat olarak da kuru bir tane defne yaprağı, bir veya iki tane. Biraz taze kekiğimiz var. Bunları hazırlayacağım. Zaten çok fazla böyle küçük küçük doğramayacağız. Çünkü demin dediğim iliğin suya iyice geçmesi için uzun süreler kaynatmamız gerekiyor. Yaklaşık yedi sekiz saat kaynaması gerekiyor. Bu sırada sebzeler de bütün lezzetini suya bırakacak. Şu şekilde büyük büyük doğruyorum soğanı. Havuçları da aynı şekilde. Kereviz saplarımız var. Onu da şöyle ortadan ikiye böleyim. Bu büyüklükte yeterli. Onun dışında dediğim gibi defne yaprağımız var iki tane. Biraz kekik. üç dört dal. Çok fazla kekik kullanmıyoruz. Çünkü kemik suyunun biraz nötr tatlı olmasını istiyoruz. Eğer kekiği çok koyarsak kekik tadı baskın olacaktır. Bir parça da sarımsak. Onu da bu şekilde kabuğunu soymadan ortadan ikiye bölüyorum. Onu da yarısını kullanacağım. Yine dediğim gibi sarımsağın tadı baskın olmaması için. Onun yanı sıra bir de tane karabiber koyacağız. Aslında temel olarak bu kadar basit kemik suyu malzemeleri. Bunun için bir de derin bir tencere ihtiyacımız var. Onu da alıyoruz böyle. Ve soğuk su. Beyaz kemik suyu yapmak için direkt kemiği koydum. Önce soğuk su ekleyeceğim. Ağzına kadar doldurmamız gerekiyor suyla. Soğanlar, havuçlar hepsini ekleyebiliriz. Kereviz sapı, sarımsak, defne yaprağı, taze kekik ve tane karabiber de sekiz on tane kadar. Yine onu da çok fazla koymayalım ki tadını bozmasın. Evet, bu şekilde ocağın üstüne koyuyoruz ve yaklaşık yedi sekiz saat haşlayarak kemik suyumuzu tamamlıyoruz. Evet, bugün size dana kemiği suyu yapmanın püf noktalarından bahsettim. Sizlere de afiyet olsun.